4. sınıf Türkçe dersi varlıkların özelliklerini belirten sözcükler yani kelimelerle ilgili konu anlatımını birlikte yapmaya çalışalım. Biz bu kelimelere sıfatlar yani ön adlar diyoruz. Varlıkların özelliğini belirtecek. Şimdi ekranda gördüğünüz resimler var sevgili öğrencilerim. Her birinde bir ismi var değil mi? Mesela adam kelimesi burada. İşte araba kelimesi bak. Bunlar isim, bunlar sıfat değil. Ev kelimesi, masa kelimesi. Bir diğeri gitar kelimesi, balon isimdir yine burada. İşte litre, çocuk kelimesine baktığımız zaman bunların hepsinin de isim olduklarını görüyoruz. Bazen bu varlıkların isimlerini söylemek varlığı tanıtmamıza yeterli olmayabilir. O varlığın özelliğini de bazı durumlarda belirtmemiz gerekiyor. Şimdi bakın sıfat olan kelimenin bir diğer adına ön ad diyoruz. Ön ad, adın önünde bulunan ve onun özelliğini belirten kelimedir. Adam, bu adamın özelliği nedir? Bakın yaşlı olmasıdır bu adamın özelliği. O zaman yaşlı kelimesi burada bir ön adtır, burada bir sıfattır, burada bir varlığın özelliğini belirten bir kelimedir. Araba, nasıl araba? Özelliği neymiş? Kırmızı olması. Evin buradaki özelliği küçük olması, masanın buradaki özelliği yuvarlak olması, gitarın özelliği iki olması, balonun özelliği hangi balon olması. Soru yoluyla özelliğini belirtmiş. Kaç litre yine özellik belirtiyor. Bu çocuk hangi çocuk? Bu çocuk işaret yoluyla belirtilen bir özellik var. Tanımına hemen bakmak istiyorum. İsimlerden önce gelerek varlıkların renklerini, biçimlerini, durumlarını, sayılarını bildiren, yerlerini işaret eden kelimelere varlığın özelliğini belirten kelimeler denir. Yani sıfat denir. Yani bir diğer adı da ön adtır. Hangi kelimeler öncelikle özellik olabilir onlara da bakalım. İsimlerden önce gelmesi gerekir ve onların özelliğini belirtmesi gerekiyor. Bir, önündeki ismin rengini belirtiyorsa, bildiriyorsa, durumunu bildiriyorsa, şeklini, sayısını, parçasını belirtiyorsa, sayısını belirtiyorsa, işaret ediyorsa, belirsizlik anlamı varsa ya da soru olarak bildiriyorsa, soru özelliği varsa o zaman biz buna varlığın özelliğini belirten kelimeler, sıfatlar, ön adlar diyebiliriz. Bakın kırmızı kalem. Nasıl kalem? Kırmızı kalem. Yaşlı adam, sıcak yemek, uzun çorap, yarım ekmek, dört kenar, şu ev, bazı hayvanlar, hangi kitap? Önünde kalemler. Bakın siyah olanlar isim orada. Onun özelliğini belirtmiş. Kalemin özelliği kırmızı olması, adamın özelliği yaşlı olması, yemeğin özelliği sıcak olması. Ondan dolayı biz bunlara diyoruz ki varlıkların özelliğini belirten kelimeler.
Sıfatlarla ilgili bazı özellikler var tabii ki. Birincisi, sıfatlar isimlerden önce gelmesi gerekiyor. O zaman önünde bir isim olması lazım değil mi sevgili öğrencim? İki tane kelime olmadan sıfat olmuyor bir kere. Yol kelimesine baktığımız zaman buradaki isim diyecek olursak bu yolun özelliği nedir? Bu yolun özelliği uzun olması. O zaman uzun kelimesi de burada sıfat olan kelimedir. Ya da çocuk kelimesine burada isim diyecek olursak bu çocuğun özelliği nedir? Bu çocuğun özelliği küçük olması. O zaman küçük kelimesi burada tabii ki sıfattır. Bakın sıfatların bir diğer adı neydi? Ön ad demekti. Nedir ön ad? Adın önünde bulunan özellik belirten kelimedir. Sıfatlara ait bir diğer özellik ise sıfatlar çekim eki almazlar. Çekim eki alırlarsa isimleşirler sevgili öğrenciler. Bakın ev kelimesi burada isim i harfiyle gösteririm. Bu evin özelliği geniş olması. Geniş kelimesine baktığım zaman burada sıfattır. Herhangi bir ek aldığını görmüyorum. Yani mesela geniş, genişi ya da genişe yakın bir ev, genişte gibi ya da genişler gibi çekim eki kesinlikle almazlar. Ceviz kelimesine burada isim diyorum. İ harfiyle gösterdim. Kaç ceviz? 4 ceviz. İşte 4, 4'ü, 4'e, 4'te, 4'ten gibi hal ekleri, çekim ekleri, dörtler gibi çekim ekleri almazlar kesinlikle sevgili öğrencim. Mavi elbise derken elbise kelimesi burada isim i harfiyle gösterdim. Nasıl elbise? Mavi elbise. Bu elbisenin özelliği mavi olması. Mavi kelimesinin de herhangi bir çekim eki almadığını görüyorum. Bir diğer özelliğimiz sıfatlar tek başlarına kullanıldıkları zaman birer isimdir. Onun için sıfat olabilmesi için iki kelime olacak. Önünde bir isim olacak ve özellik belirten bir kelimenin olması gerekiyor. Yünlü kumaş. Kumaş kelimesi burada isimdir sevgili öğrenciler. Nasıl kumaş? Bu kumaşın özelliği ne? Yünlü olması, sıfat. Ama sadece yünlü olarak sen bunu kullanırsan o zaman o bir isim olur. Eğer cümle içerisindeki sıfat ya da ön adı bulmak istiyorsak bunların önündeki isme hangi, kaç, kaçıncı gibi, nasıl gibi soruları sorabiliriz. Genç insan sevgili öğrencim, burada isim olan kelimemiz insan, i harfiyle gösterdim. Nasıl insan? Genç insan. Almış olduğum, hani soru sorduktan sonra almış olduğum cevap bana buradaki sıfatı verir. Şu vazo diyorum mesela. Vazo kelimesi burada isimdir değil mi? Önündeki isme hemen soruyu soruyorum. Hangi vazo diyorum? Şu vazo mesela sevgili öğrencim, verilen cevap burada tabii ki sıfat olur. Dört maymun ifadesine baktığımız zaman maymun kelimesi burada isim i harfiyle gösterdim. Hemen sorusunu soralım. Kaç maymun diyoruz? Aldığımız cevap 4 maymun diyor. Dolayısıyla almış olduğumuz 4 burada tabii ki varlığın sayı özelliğini gösteren bir sıfattır.
Sıfatlar arasındaki alt konulardan birisi de niteleme sıfatlarıdır. Yani sıfatların özellikleri ikiye ayrılır aslında. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları diye. Tabii bunları ilerleyen sınıflarda daha iyi görürsünüz ama yani şöyle sorular geliyor bazen. İşte aşağıdaki sıfatlardan hangisi varlığın durumunu belirtmiştir, biçimini belirtmiştir, sayısını belirtmiştir, rengini belirtmiştir, işaretini belirtmiştir, soru yoluyla belirtmiştir tarzında sorular geliyor. Onun için alt sıfat özelliklerine de bakmak gerekiyor. Niteleme sıfatları. Genç insan, küçük silgi, mavi deniz. Burada niteleme sıfatlarını önündeki isme nasıl sorusunu sorarak bulabilirsiniz. Nasıl insan, genç insan. Nasıl silgi, küçük silgi. Nasıl deniz, mavi deniz. Almış olduğunuz cevaplar size niteleme sıfatlarını. Koyu renkli sözcüklere dikkat edelim. Annem uzun eteğini giydi. Etek kelimesi burada isim. Nasıl etek? Bu eteğin özelliği ne? Uzun olması bir niteleme sıfatıdır sevgili öğrencim. Kırık cam parçaları yere düştü diyor. Cam parçaları burada yine isim. Bu cam parçaların özelliği nedir? Kırık olması. Kırık kelimesi burada sıfattır tabii ki. Sıcak çaylar geldi. Çay kelimesi burada isim dersek nasıl çaylar? Çayın özelliği nedir? Sıcak olması. Hep niteleme sıfatlarını örnek olarak verdik. Artı mavi gökyüzünün altında sarı papatyalar ışıldıyordu. Gökyüzü kelimesi isimdir. Papatya kelimesi de burada bir isimdir. Bu gökyüzünün özelliği nedir? Renk özelliği mavi olması. Papatyanın özelliği nedir? Sarı olması. Sarı kelimesi ve mavi kelimesi burada varlığın özelliğini belirten niteleme sıfatlarıdır. Bakın niteleme sıfatıyla ilgili bir soruyla, bir test sorusuyla devam edelim. Esra yeni elbisesini giyinip okuluna gitti cümlesinde niteleme sıfatı olan sözcük hangisidir diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler, önündeki isme nasıl sorusunu soracağız. Şimdi Esra kelimesi bir kere isimdir. Bak isimleri belirtelim. Elbise kelimesi isimdir. Giyinip kelimesi fiildir. Bak bunu hemen elememiz gerekiyor. Giyinip, giyinmek. Hani ben onun sonuna mekmak mastar ekini getirince oluyorsa eylemdi. Yani fiildi. Olmuyorsa isimdir. Okul kelimesi de burada bir isimdir. Gitmek fiili de var. Hani fiilin buradaki konuyla ilgisi olmadığından dolayı ikisini de sildim. Esra, elbise ve okul kelimesi de burada bir isimdir. Benden özellik belirten kelimeyi istiyor. Nasıl Esra? Cevap alamadım. Nasıl okul? Cevap alamadım. Nasıl elbise? Bu elbisenin özelliği nedir? Zaten burada bırakın niteleme sıfatını, sıfat olan, özellik belirten sadece bir tane sözcük vardır. Doğru cevabım B seçeneğidir. Sıfat olan kelime varlığın işaretini belirtebilir. Bu kitap, şu ev ve o kedi gibi. Kitap kelimesi burada isim. Hangi sorusunu sorabilirsin? Hangi kitap? Bu kitap. Hangi ev? Şu ev. Hangi kedi? O kedi. Şimdi dersin başında göstermiş olduğumuz bir şey vardı sevgili öğrencilerim.
Ne dedik? Sıfat olan kelimelere çekim eki getiremezsin mesela. O diyorsun değil mi? O. Çünkü çok tehlikeli bir kelimedir. Sıfattır. Bazı yerlerde kişi zamiri oluyor. Bazı yerlerde ise işaret zamiri oluyor. Üç farklı türde karşımıza çıkabilir. Mesela diyor ki ona bir hediye aldım. İşte bu sıfat mıdır? Hayır, bu bir sıfat olamaz. Neden? Çünkü bak kelimenin kendisi nedir? Odur zaten. O, na, ismin e hali. İsmin e hali de bir çekim ekiydi. Ne demiştik başta? Sıfatlar çekim eki alamazlar. Lütfen ona dikkat edelim. Sıfat olması için önünde bir isim olacak ve o ismin özelliğini belirtmesi gerekiyor. Cümlelerdeki koyu renkli sözcüklere bakacak olursak bu çocuk bizim okulda okuyor. Hangi çocuk? Bu çocuk. Hangi adam? Şu adam. O ağaç diyor mesela. Hangi ağaç? O ağaç. Hangi tarafta? Öteki tarafta. Hangi yol? Beriki yol. Bu, şu, o, öteki ya da beriki kelimeleriyle sıfat olan kelimeyi sağlayabiliriz. Ama önünde bir isim olacak ve onun işaret olarak özelliğini belirtmesi gerekiyor. Şimdi ekranda gördüğünüz iki tane bu sözcüğü var sevgili öğrencilerim. Bunlardan birisi zamirdir, birisi sıfattır. Dikkat edelim. Bu bizden değil. Bu dediği ne? Orada bir çocuk. O çocuğu söylemiyor da onun yerini tutan bir kelimedir bu. Dolayısıyla bu bir zamirdir. Çünkü isim olabilmesi için önünde bir kere sıfat olabilmesi için önünde bir isim olması gerekiyor. Bizden diye bir isim var mı? Maalesef. Ama buraya baktığım zaman bu çocuk bizden değil dersen çocuk kelimesine bakıyorum hemen burada bir isimdir. Hangi çocuk diye bir soru sordum. Zaten işaret sıfatını bu şekilde bulabilirim. Hangi çocuk? Bu çocuk. O zaman bu kelimesi burada tabii ki sıfattır. Önündeki isme ya da isim olduğun kelimeye hangi sorusunu soralım. Hangi bizden? Bu bizden. Oldu mu? Olmadı. Dolayısıyla yukarıdaki zamirdir, aşağıdaki ise sıfat olan kelimedir. Bazen sıfat olan kelime önündeki ismi belirsizlik olarak da özelliğini bildirebilir. Bazı, birkaç, her, kimi, bir takım, tümü kelimeleri isimleri kesin olarak değil, belirsiz bir şekilde belirtir. Bazı günler, hangi günler belli mi? Yok. Sayısı belli mi? O da belli. Tür olarak bunlara belgisiz sıfat diyoruz. Bazı günler sayısı belli değil, kişisi belli değil, isimleri belli değil. Hangi günler? Bazı günler. Önündeki isme hangi sorusunu sorarak bunu çok rahat bir şekilde bulabilirsin. Mahallede her insan onu sever. Her insan, insan kelimesi burada isim. Hangi insanlar? Her insan. Yani bu her dediği kişinin sayısı belli mi? Yok. İsimleri belli mi? Yok. Bir belirsizlik var ortada. Dolayısıyla biz bunlara belgisiz sıfat diyoruz. Birçok hayvan yok olmak üzere. Bakın, ister belgisiz sıfat olsun, ister işaret sıfatı olsun, ister niteleme sıfatı olsun, sayı sıfatı olsun. Hiç fark etmez. Kesinlikle önünde bir isim olmak zorunda. İsim olacak ve bu isme ait bir özellik belirtmesi gerekiyor. Birçok hayvan. Hangi hayvan? Birçok hayvan. Birçok kelimesi burada belirsizlik anlamı kattığı için biz buna belgisiz sıfat diyoruz.
Koyu renklilere dikkat edelim. Bazı okullarda spor salonu yok. Hangi okullarda? Bazı okullarda. Fazla şeker, hangi şeker? Fazla şeker. Hangi öğrenciler? Kimi öğrenciler? Sayısı belli değil. İsimleri belli değil sevgili öğrencilerim. Bütün kitapları getirin. Hangi kitapları? Bütün kelimeleri. Yine bunlarda bulunan bazı, fazla, kimi ve bütün kelimeleri tabii ki sıfattır, ön addır. Dikkat ettiyseniz bakın bunu üstüne basa basa söylüyorum. Önünde bir isim olmak zorunda. Mesela şu şekilde. Mesela kimileri bugün okula gelmedi diyor. Bu olmaz sevgili öğrencim. Neden olmaz? Bak kimi öğrenciler. Önünde ne var? Öğrenciler var. Öğrenciler burada bir isimdir. İsme ait bir özellik. Ama kimileri dersem kimileri bugün okula gelmedi. Kimileri burada ne olur biliyor musun? Zamir olan kelime olur sevgili öğrencim. Artı nasıl bulabilirim? Kimiler diyorsun mesela. Ler burada çekim ekidir. Kimileri, i burada ismin i hali yine çekim ekidir. Bir kuralımız vardı. Sıfatlar çekim eki almazdı. Artı sıfat olabilmesi için önünde de bir ismin olması gerekiyordu. Bazen de önündeki varlığı soruyla özelliğini belirtir. Hangi, kaç, kaçıncı, kaçar, ne, ne kadar gibi soru kelimeleriyle isimlerin yerini, sayısını, durumunu soru yoluyla belirten kelimeler vardır. Çok tehlikelidir sevgili öğrencim. Çünkü soru zamiri var, soru sıfatı var, soru zarfı var. İleride göreceğiniz bir konu soru edatı var. Dolayısıyla mesela der hangisi bir, hangisindeki soru edat yoluyla sağlanmıştır? Hangisinde soru zamiri kullanılmıştır? Hangisinde soru sıfatı kullanılmıştır? Burada da cevap üzerinden gidebilirsin aslında. Bu defter kaç lira? Bak önündeki isme soru soruyor. Lira kelimesi önünde bir kere isim olmak zorunda sıfat olabilmesi için. Kaç lira? Mesela cevap alalım 10 lira. Bak cevap aldık 10 lira. Lira nedir burada? İsimdir değil mi? Kaç lira? 10 lira. Bak cevap içerisinde de isim ve sıfatın olması gerekiyor sevgili öğrencim. Ne zaman zil çalacak? Bak zaman kelimesi önündeki isim, önündeki isme bir soruyu soruyor. Hangi gömlek daha güzel? Gömlek kelimesi önünde bulunan bir isimdir. Önündeki isme soru sorması gerekiyor. Hangi gömlek daha güzel? Bir cevap verelim mesela ona. Şu gömlek daha güzel. Bak cevap verdik. Şu gömlek. Gömlek kelimesi burada bir isim olur. İsmi de burada bir işaret yoluyla belirten bir kelime var. Dolayısıyla hangi kelimesi burada bir sıfat olur. Soru sıfatının olabilmesi için önündeki isme soru sorması gerekiyor. Hangi mahallede? Bak mahalle kelimesi burada isim, öğrenci kelimesi isim, okula kelimesi isim, ayakkabı kelimesi isim, soru kelimesi isim, sınıf kelimesi isim. Önündeki isme soru soruyorsun. Hangi mahalle, kaç öğrenci, neredeki okul, nasıl bir ayakkabı, kaçar soru soruldu, kaçıncı sınıfta okuyorsun? Burada bulunan hangi, kaç, neredeki, nasıl, kaçar ve kaçıncı kelimeleri soru sıfatıdır.
Ve son olarak da bazen burada sıfatlar varlığın sayısını gösterir. Biz bunlara sayı sıfatı diyoruz sevgili öğrenciler. Manavdan 5 elma aldım. Yine önünde bir isim olmak şartıyla kaç elma? 5 elma aldım. Bunda da kaçla başlayan sorular. Kaç, kaçar, kaçıncı gibi sorular sorarsın. Melih 4. sınıfa başladı mesela. Sınıfa kelimesi burada isim. Kaçıncı diye sordum. 4. Bak sana bir sayı sıfatı. Futbol 11'er kişilik iki takımla oynanır. 11'er kişilik diyor. Kişilik. Kaçar kişilik? 11'er kişilik. Kaç takımla oynanır? 2 takımla oynanır. Burada 5 kelimesi, 4. kelimesi, 11'er kelimesi, 2 kelimesi varlığın özelliğini sayı olarak belirtiyor. Bakkal malları %30 karla satıyormuş. Karla burada kar kelimesi isimdir. Yüzde kaç karla? Mesela burada da sorusu yüzde kaç da olabilir. %30 sevgili öğrencim. Yine %30 kelimesi de burada sayı bildiren bir özellik olur. Yani sıfat, yani ön ad olur. Adile teyzenin ikiz bebeği oldu. Kaçız bebeği, ikiz bebeği, kaçar simit yedin, yarımşar simit yedim. İkiz kelimesi, yarım kelimesi, %30 kelimesi de sıfat bildiren kelimelerdir. Yukarıdaki örnekte olduğu gibi varlıkların sayısını, sırasını, oranlarını belirten sıfatlara ise sayı sıfatları denir. Şimdi de öğrendiğimiz yerlerle ilgili etkinlikler yapalım, sorular çözelim. Aşağıdaki varlıkların durumlarını bildiren sıfatlar yazalım diyor. Durumları, önündeki isme nasıl sorusunu sorduğunda aldığın cevap. Nasıl ekmek? Küflü ekmek. Ne olabilir mesela bunda? Bu atın biraz dolu düzgün, hırçın olduğunu görüyorum. Hırçın at dersem yeterli olur. Hırçın at. Sayı falan belirtmiyorsun burada. İşaret belirtmiyorsun. Soru yoluyla belirtmiyorsun. Belgisizlik anlamını belirtmiyorsun. Çünkü senden durumlarını istiyor. Buradaki hava için yağmurlu ifadesini kullanabilirim. Yağmurlu hava. Nasıl hava? Yağmurlu hava. Nasıl nine? Değil mi? Önce hatta nasıl sorusunu soralım. Ona uygun yaşlı nine diyelim. Yaşlı nine yine burada durum bildiren bir kelime olur. Bu sefer aşağıdaki varlıkların, biz buradaki varlık kelimesine isim de diyebiliriz sevgili öğrencilerim, renklerini bildiren sıfatlar yazalım diyor. Ne olabilir baştaki? Martının rengi nedir sevgili öğrencim? Beyaz tabii ki. Beyaz martı. Nasıl top bu? Kırmızı bir top. Kırmızı kelimesini yazdık. Bu ayakkabının da renk özelliği siyah olmasıdır. Bu saçın da renk özelliği sarı saçlı olmasıdır. Bu sefer varlığın özelliğini sayı olarak belirtmemizi istiyor. Aşağıdaki varlıkların miktarını ve sayılarını bildiren sıfatlar, önatlar, özellik bildiren kelimeler yazmamızı istiyor. Baktığımız zaman burada kaç tane elma var? 3 tane elma var. 3 kelimesini yazdık. Ekmeğin yarım olduğunu görüyorum. Buraya da hemen yarım ekmek yazdık. Ekranda 5 tane parmağın olduğunu görüyorum. Bir asker, tek asker, tek kelimesini kullanarak tek de diyebilirim, bir de diyebilirim. Burada yine miktar ve sayı bildiren sıfatlar yazmış olduk.
Ekranda gördüğünüz varlıklara bakacak olursak aşağıdaki varlıkların şekillerini veya biçimlerini bildiren sıfatlar yazalım. Bunun biçimi nedir? Şekli nedir sevgili öğrencim? Bak şurada bir görüyorsunuz zaten yuvarlak olması değil mi? Hemen yazalım. Yuvarlak masa, kare masa, dikdörtgen masa bunlar şekillerini belirtir. Buradaki çocuğun biçimi şişman olmasıdır. Evet, şişman çocuk diyelim. Bunun da biçimi, şekli demeyelim de biçimi diyelim. Uzun boylu olmasıdır. Uzun desem olur, uzun boylu desem yine olur. Buradaki vazonun biçimi ise kırık olmasıdır. Hemen buraya da kırık kelimesini yazdık. Sıfat olarak şekil ya da biçim özelliklerini bulmak istiyorsan önündeki isme nasıl sorusunu sorman gerekiyor. Nasıl masa yuvarlak, nasıl çocuk şişman, nasıl çocuk uzun, nasıl vazo kırık vazo. Bir diğer etkinliğimiz aşağıdaki kelimelerle sıfatlar ekleyerek uygun bir söz grubu oluşturacağız. Hangi kelime grubu uygun değil onu işaretlememizi istiyor bizden. Şimdi masanın özelliği. Masa tabi burada varlığın adı, isim olan kelime değil mi? Şimdi bu masa dikdörtgen olabilir mi? Olabilir. Şöyle bir çeltik koyalım. Bu masa olabilir. İşaret yoluyla belirtebilirim. Bu masanın renk özelliği siyah masa olabilir ama maalesef burada tembel diye bir masa özelliği olamaz. Buraya baktığımız zaman varlığın adı burada arabadır. Acaba bu arabanın özelliği hangisi olamaz diyor bize. Sevgili öğrenciler, arabanın özelliği, renk özelliği kırmızı olabilir. Araba baktığın zaman gerçekten güzel bir araba. Araba baktığın zaman hızlı araba özelliği de olabilir ama ekranda gördüğüm sayı olarak bir tane var. İki araba maalesef bunun özelliği olamaz. Buraya baktığımız zaman burada bir ev, varlığın adı. Bu eve baktığımız zaman sevgili öğrencim, evimiz bir kere bahçeli ev olabilir. Evimize baktığımız zaman altta da bir katı var, üstte de bir katı var. İki katlı ev de olabilir. Bu evimiz yeni de olabilir ama eve ait bir özellik değildir yaramazlık. Yaramaz insanlara aittir ya da canlılara diyelim. Varlığımıza baktığımız zaman bu sefer ismimiz kız. Acaba hangisi buna ait bir özellik olamaz diyor. Hangi kız diyebilirim soru yoluyla o kızın özelliğini belirtebilirim. İşaret yoluyla belirtebilirim şu kız diye. Durumunu belirtebilirim sevimli kız diye. Sayısını belirtirim 3 kız diye ama ekranda 3 kız yok maalesef. Çarpıyı at. Konuyla ilgili soruları çözelim sevgili öğrenciler. 3 sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ismi sayı yönünden belirtmemiştir diyor. Bakalım. İsmi sayı yönünden belirtmemiştir. Sevgili öğrenciler, önünde bir isim olması gerekiyor. 3 saat diyorsun mesela. Kaç saat? 3 saat. Bak 3 burada sayı sıfatıdır.
3 gün. Kaç gün? 3 gün. Sayı sıfatıdır burada. 3 kalem önünde bir isim olmak zorunda sıfat olması için. Yani bir varlık olacak ki onun özelliğini belirtesin. Kaç kalem? 3 kalem. C'yi de eledim. D seçeneği 2'den sonra gelen sayının adı 3'tür. Bak burada 3 tür diyor. Ya bir kere çekim eki almış. Çekim ekiyle bir kere sıfatı yapamazsın. 1. Bir de hadi sen buna diyelim ki sıfat D. Bundan sonraki isim nerede? Yok, göremiyorum burada. O zaman 3 kelimesi burada maalesef sıfat olmaz, isim olmak zorunda. Bir diğeri iyi kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde arkadaşım iyi kalpli bir insandır cümlesindeki gibi ismi nitelemiştir diyor bize. İyi kalpli bir insandır sevgili öğrencim. İyi kalpli. Kalp kelimesi burada isimse nasıl kalpli? İyi kalpli. O zaman burada bir sıfat var. Niteleme sıfatı var. Bu elbise size iyi gelmiş. Şimdi dikkat et. Önünde bir isim olmak zorunda. Gelmiş kelimesi bir isim midir? Hayır. Gelmiş kelimesi nedir biliyor musun? Eylemdir, fiildir. Nasıl gelmiş? İyi gelmiş. Heh. Sen eğer nasıl sorusunu eğer önündeki eyleme, fiile soracak olursan aldığın cevap sana zarfı verir. İleride göreceğin bir konu. Zarf. Bir diğer adı da belirteçtir sevgili öğrencim. Belirteç. B'ye baktığım zaman fakirlere yardım ederek iyi yürekliliğini gösterdi. Yüreklilik. Yürek kelimesi burada bir isimdir. Nasıl yüreklilik? İyi yüreklidir. İyi kelimesi de burada sıfattır. Doğru cevabım B seçeneği. Bak diğerlerine de bakalım. Ağrılarıma bu ilaç iyi geldi. Zaten A'da, C'de ve D seçeneklerinde hep iyi geldi var. Yani şöyle diyelim. Geldi kelimesi her ikisinde de geldi kelimesi burada fiildir. Sen önündeki fiile nasıl sorusunu sorduğunda aldığın cevap belirteç olur. Nasıl geldi? İyi geldi. Nasıl geldi? İyi geldi. Hani yukarıda da iyi nasıl sorusunu soruyorsun. Nasıl yüreklilik? İyi yüreklilik. Ama nasıl sorusunu sen önündeki isme soruyorsun. Dolayısıyla almış olduğun cevap burada bir niteleme sıfatı olur. Bir etkinlikle hemen devam ediyoruz. Aşağıdaki isimlerin önüne örnekteki gibi o varlığı belirten ya da niteleyen kelimeler yazınız diyor. Nasıl pencere, kırık pencere, nasıl deniz olsun, derin deniz olsun. Bu denizin özelliği derin olsun. Kalemin özelliği sivri olsun sevgili öğrencim. Buna da nasıl kelimesini getirmek istiyorum ben çünkü bazen de soru sıfatı olsun değil mi? Nasıl ev? Önündeki isme nasıl sorusunu sorarsan oradaki zaten soru sıfatıdır. Burada da sayı olarak belirtilen yarım elma olsun. Yine durumunu belirtelim. Sıcak yemek, sıcak kelimesi nasıl, yarım, derin, kırık, sivri kelimeleri önündeki ismi belirten ya da niteleyen sıfat olan özellik bildiren kelimeler. Daha deminki etkinliğin tam tersi sevgili öğrenciler. Bu sefer bu sıfatlara göre, bu özelliklere göre varlık ya da isim yazmamızı istiyor bizden. Aşağıdaki kelimelerin devamına örnekteki gibi uygun isimler yazın diyor. Acı biber. 5. sınıf olsun.
Üzgün çocuk olsun. Değil mi? Önüne bir isim getirmeni istiyor senden. Dört kadın olsun. Minik panda olsun sevgili öğrencim. Bazı insanlar olsun. Önüne getirdiklerimiz isim, ondan önce olan kelimeler ise sıfat ya da ön ad olan kelimelerdir. Bu etkinlikte de cümle içerisindeki sıfatları ya da ön adları çıkarmaya çalışalım. Aşağıdaki cümlelerde varlığı niteleyen kelimeleri bularak karşılarına örnekteki gibi yazınız diyor bize. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Bu dilin özelliği nedir? Tatlı olması. Tatlı kelimesi burada sıfat olan kelimedir. Bir elin nesi var? İki elin sesi var. Elin sayısı kaç? Sayı özelliği bir olması. Peki buradaki elin özelliği nedir? İki olması. O zaman bir kelimesi ve iki kelimesi her iki durumda da el isminin özelliğini, sayı özelliğini belirtiyor. Acı patlıcanı kırağı çalmaz diyor. Sevgili öğrenciler, patlıcan burada isim olan kelime. Bu patlıcan özelliği nedir? Nasıl patlıcan? Acı patlıcan. Acı kelimesi burada varlığı niteleyen bir sözcük. Ak akçe, akı orada fiil olarak düşünme. Akmak, hayır öyle değil. Ak burada hani ak sakallı dede, beyaz sakallı dede. Dikkat edelim lütfen. Akçeyi de burada para olarak düşünebilirsin. Akçe kelimesi burada isim. Peki bu ismin özelliği nedir? Ak olması. Temiz kazanılan paradan, helal olan paradan bahsediyor sevgili öğrenci. Ak akçe kara gün içindir. Yine gün kelimesine ben burada isim diyecek olursam bugünün özelliği nedir? Kara gün olması. Yine ak kelimesi ve kara kelimesi önündeki isimlerin belirten, niteleyen sıfatlardır. Büyük lokma ye ama büyük söz konuşma. Lokma kelimesi burada isim olacak sözcük. Yine söz kelimesi burada isim olan sözcük. Bu lokmanın özelliği ne? Büyük olması. Bu sözün özelliği ne? Büyük olması. Nasıl lokma? Büyük lokma. Nasıl söz? Büyük söz. O zaman her ikisinde bulunan büyük kelimeleri varlığı niteleyen sözcüklerdir.